Çok tatlılar, çok tatlılar.
Tamam.
Ayağı sıkışmış.
Nereye sıkışmış ayağı?
Hayır, kara.
Wow.
Çok hızlılar. Şu.
Bakalım oraya falan gidersiniz, çıkamazsınız ya.
Atacağım yakaladım, atacağım yakaladı. Atacağım yakaladı.
Çıktıklarımı dökeyim.
Nasıl güzel ötüyorlar. Ve geliyor bir civcivimiz, sepetin içine attık. Oğlum say bakayım kaç civciv var? Say.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin oğluma. 6.
1, 2, 3, 4, 5. Ben nasıl sayarım söyleyeyim mi?
6, 7.
Sen de say teyzeciğim. Şuraya civcivleri say. Sıra sende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 12, 13, 15, 10, 15, 16.
14, 15, 16. Hadi birlikte sayalım mı? Hadi civcivleri birlikte sayalım arkadaşlar. 1. Kara civciv. Çok tatlı. 2.
Yaramaz civciv.
3. Hadi siz de söyleyin.
Anne. Yanımızda 4.
4.
Anne.
5.
5.
Sepetin içinde bir tane kaldı. Demek ki 6 civcivimiz var.
Anne.
Gel kuzum.
Anne.
Bu civcivler çok tatlılar.
Anne. Onu çek. Şuraya koy. Koyalım.
Ne yapalım?
Yumurta var.
Evet teyzeciğim.
Ne? Nerede bakayım?
İçeride mi kaldınız kız?
Dede.
Bak bu benim ayakkabım.